Arkadaşlar, bugün sizler birlikte şöyle bir şey yapacağız. Çok kolay olacağına inanıyorum. Aşırı kolay çünkü. Size göstereceğim her şeyi ama ilk önce bir şey yapmak istiyorum ama videoya geçmeden önce. Bu mu? Bu. Yani böyle bir şey. Şunu silip böyle de. Kötü olan tek şu. Böyle olur mu? Yok ama. Şalterle de böyle yapabilirsiniz. Hiç ellemeden sınırsız nasıl yapılır? Şöyle şunu bırakın, komutları zaten göstereceğim. Redstone gerekiyor demeyin. Her zaman etkin deyip çıkınca hep sınırsız böyle olur. Ama ben şalter öyle. İlk önce bize şey lazım. Komut bloğu. Şunları hemen at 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 at. Komut bloğunu bile atacağım. İlk önce buraya give boşluk P C Ma dur N D alt tire blue blue ve elimize komut bloğu geliyor. Bunu alın. Şimdi alınca komut girdisine summon lig h dur lig ya lig yazmayın arkadaşlar, yanlış. Minecraft şunu yazacağız bir de. Şunu boşluğu silip hemen ona bakalım. Basınca buraya lig h t n g alt tire bolt. Burada yine koşulsuz kalsın. Redstone gerekiyor. Her zaman etkin falan yapabilirsiniz. Her zaman etkin deyince hep böyle sınırsız seçiyor.
Ve evet. Yani böyle hep böyle şimşek şimşek yapmak istiyorsanız yani hemen 2 dakikamızı alıyor yani, belki 1 dakika, çok kolay çünkü. Hiçbir zorluğu da yok yani. Bunu alıp böyle. Ya kalsın böyle hadi. Evinizi kolay bulursunuz zaten. Panda bile buraya bakıyor. Ne oluyor? Hadi 15 işte. Hemen yapılır, çok kolay. Böyle bir şey çıkıyor. Tamam. Heh, tamam, bunu da bulduk. Aynı komutu yine yazalım. Ne olur ne olur. Bir hayvanlara deneyeceğim. Hemen. Şuraya hayvanları koymak için. Şöyle. Tamam. Bir de domuz alalım. Domuz yapacağım ilk önce ya. Burada değilsin. Buraya nasıl yetişsin oğlum? Aa, çıktı. Nasıl çıktı? Bir de ip lazım. Şu. Ya! Öldüm. Hoppa diye şunu alıp şuraya koy. Tamam. Bu burada kalıyor şimdi. Bunu buraya alıp aynı komutu Minecraft 2 nokta link ht N I N G alt bolt. Yağmur dur. Şuna mı? Ama dur. Küçük. Beklesen oraya. Hiçbir şey olmaz ki. Ne gerekiyor yapacağım bilerek. Gel dur sen orada dur. Ya ölme ölme. Ha, bu olmadığın kalmıştı bir de. Sen gel gel.
Bu olmadıkları kalmıştı ya. Bir de neyi deneyelim? Creeper. Creeper'ı da merak ediyorum. Creeper. Creeper'ı bağlı. Sen geç şuraya kanka. Hayır hayır. Geç. 3. Dur. Sen çık çık. 3 2 1. Oha! İnanmıyorum böyle olacağını. Elektrikli Creeper oldu. İçerideki elektrikli olmamış. Oğlum elektrikli. Ben böyle olacağını düşünmemiştim. Başka neye deneyelim? Bir tane inek varmış. Evet, çiçek mi? Bu ne? Bu işte. Gel tasmamı alalım. Creeper git. İneğimi yaptım. Açıyor. 3, 2, 1. Ben bir şey yapmadım. Tek yedi. Ama en iyisi Creeper. Elektrikli Creeper oldukça ölümsüz oluyor sana. Evet. Ne kadar darbe yerse olsun hiçbir şey olmuyor. Çok güzel bir mod bence. Mod değil ki. Bence güzel bir mod. Elektrikli Creeper'lar yine dönüş bir şeyler var. Havada uçuyorsun ve bir bakıyorsun şimşek. Ondan ver bana ondan. Şimşek ver bana şimşek. Minecraft'ta böyle bir hile açtım. Böyle yapınca arkadaşlar tabii ki yani.
Başka var mı? Havadan anladığım için ben. Her yer bayağı güzel oldu. Tek sıkıntı elektrikli creeper. Nasıl oldu? Bak domuzlar yanınca hiçbir şey olmuyor. Lava gidince de. Sadece böyle olunca bir şeyler oluyor domuzlar ama ne oluyor? Bak lava at. Hiçbir şey olmuyor. Dur lan, bana şimşek çarpınca ben de o zaman hayvana dönüşürüm. Oldum. Tamam, kapatalım. Enderman'e yapalım. Havaya bak şimdi. Çok güzel bir manzara. Her videonun sonuna geldim.